İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Kengeş Eğitim ve Yardımlaşma Derneği olarak pandemi ve soğuk havaya rağmen hız kesmeden etkinliklerimize devam ediyoruz. Cuma akşamı Küçükçekmece'de derneğimize başvurusu olan, bizim de incelemelerini tamamladığımız ve ihtiyacı olduğunu belgelediğimiz yüz aileye market kartı ulaştırdık. Afiyetle harcasınlar. Allah tüm emeği geçenlerden razı olsun. Destek ve iştirakleriyle etkinliğimize katkı sağlayan siz tüm gönüllülerimize tekrar tekrar teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Derneğimize ait YouTube kanalımızı, Instagram, Twitter ve Facebook hesaplarımızı takip edip beğeni ve paylaşımlarınızla destek olabilir, Kengeş gönüllüsü olmak için bize ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.